Sayfa ellidesiniz. Mol kavramını artık geçelim. E, ileride eğer vaktimiz olursa yine belki yazılıya yakın birkaç örnekle tekrar etmiş oluruz. Konumuzun başlığı kimyasal tepkime türleri. Fakat tepkime türlerine geçmeden önce başka bir konu var arada. Konu kimyasal tepkime denklemlerinin yazılması ve denkleştirilmesi konumuz. Belki e, bilmiyorum sekizinci sınıfta da denklem denkleştirme yapıldı mı? Yapıldı veya unutuldu, her neyse. E, biz sizlere tekrar kimyasal denklemler nasıl denkleştiriliyor, ne anlama geliyor, nasıl yapılıyor, onların üzerinde duracağız bu dersimizde. Tekrarlarsak sayfa ellidesiniz. Geçelim, ellide herhangi bir şey yok şu anda. elli bire doğru gidelim. Evet. Arkadaşlar kimyasal bir tepkimeye bakıldığında bir ok işareti var, görüyorsunuz. Şurada yukarıda da görüyoruz. Ok işaretinin sol tarafında maddeler tepkimeye girenler, yukarıdaki tepkimede C H dört ve O iki tepkimeme, tepkimeye giren maddeler. Ee, bazen girenler yerine reaktifler sözü de çok kullanılıyor. Bakın bu da önemli. Reaktif demek tepkimeye girenler anlamındadır. Tepkimenin sağında ise ürünler ya da çıkanlar yer alırlar. Ee, demek ki sol tarafta girenler yani reaktifler, sağ tarafta ürünler ya da çıkanlar. Tepkimelerde yer alan maddelerin sağ altında fiziksel halleri yazar. G harfi gaz olduğunu hepimiz biliyoruz ama tekrarlayalım. S harfi yazarsa sıvı olduğunu, K harfi maddenin fiziksel halinin katı olduğunu bize ifade eder. Eğer suda yazarsa veya A Q işareti yazarsa bu da suda çözünmüş çözelti olduğunu bize ifade eder. Başka bir şey, mesela şurada görüyoruz K harfi katı olduğunu, S harfi sıvı olduğunu, G harfi maddenin gaz olduğunu bize anlatıyor.
Başka bir şey daha var. Denklemdeki ok işaretinin üzerine bazı şeyler yazarlar. Basınç yazılabilir. Mesela bir A T M yazarsa bu tepkimenin bir atmosferde gerçekleştiğini anlatır. Sıcaklık yazarsa üç yüz derece tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli sıcaklığı anlatır. Eğer kimyasal bir madde yazarsa ok işaretinin üzerine, bu çok önemlidir. Geçmiş yıllarda T Y T'de çıkmış bir şeydir. Ok işaretinin üzerine kimyasal bir madde yazarsa bu o tepkimede kullanılan katalizör anlamına gelir. Bakın sizler de böyle yazın. Katalizör bir tepkimenin gerçekleşmesinin hızlandırmak için kullanılan maddelerdir. Her maddenin, her kat, e, tepkimenin kendine özel bir katalizörü vardır. Katalizör, katalizör bir daha söyleyelim. Tepkimeleri hızlandıran kimyasal maddelerdir. Katalizör tepkimeyi hızlandıran kimyasal maddelerdir. Her tepkimenin özel bir katalizörü vardır. Yeni katılan öğrencimiz için bir daha söylüyoruz. Ok işareti üzerine yazılan kimyasal maddeler tepkimenin katalizörüdür. Tepkimeyi hızlandırmak için gerekli olan maddelerdir. Ok işareti üzerine delta konulursa, delta işaretinin anlamı da tepkimenin bir ısıya ihtiyaç duyduğunu bize anlatır. Demek ki sıcaklığa ihtiyacı olan tepkimelerde ok işareti üzerine delta işareti yazılır. Bir yerde kimyasal bir olayın gerçekleşip gerçekleşmediğini şöyle anlayabiliriz. Bir yerde kimyasal bir tepkimenin var olduğunu, gerçekleştiğini işaret eden bazı değişimler vardır. Cümlemi bir daha söylüyorum. Bir yerde kimyasal bir tepkimenin gerçekleştiğinin işaretleri vardır. Belirtileri vardır. Bunları testlerde isteyebilirler. Bizler de sorabiliriz. Bir, renk değişimi meydana gelebilir. Oradan anlaşılabilir. İki, bir katı madde çökerse, mesela iki çözeltiyi karıştırdınız, bir katı madde dibe çökmeye başladıysa orada kimyasal bir tepkime vardır.
Maddeler birleştiğinde bir gaz çıkışı oluşuyorsa, mesela görsel bir, üç, dört yukarıda arkadaşlar görüyorsunuz. Bir duman şeklinde bir gaz açığa çıkmış. Orada kimyasal bir olay gerçekleşmiştir. Bir olayda iletkenlik değişimi meydana geldiyse, ne, ne gibi mesela? Başlangıçta e, elektrik iletkenliği yoktu da tepkimenin sonunda iletkenlik meydana geldiyse, burada da kimyasal bir tepkime oluşmuştur. Isı değişimi olduysa, mesela kapta ısınma meydana geldiyse veya soğuma meydana geldiyse, burada da kimyasal bir olay gerçekleşmiştir. Gibi bazı değişmeler, bazı işaretler bize kimyasal bir tepkimenin olup olmadığının belirtileridir. Bunları da sizler de bu şekilde işaretler, belirtiler diyebilirsiniz. Arkadaşlar, kimyasal bir tepkimede her zaman korunan özellikler var. Hiç değişmeyen, her zaman korunan, sizler de bu cümlenin başına ekleyin, her zaman korunan özellikler var. Nerede? Kimyasal olaylarda. Her zaman ya da daima aynı şey biliyorsunuz. Şimdi bu özellikler nelerdir, nasıl korunur sizlere açıklayalım. Bir, kimyasal bir değişimde atomun sayısı ve türü her zaman korunur. Ne demek? Şu demek. Girenlerde bir kalsiyum girdiyse kesinlikle bir tane çıkar. Bak, sayısı ve türü korunur. Üç tane oksijen girdi ise iki burada var, bir de burada var, üç tane korunur. Bir karbon girdi ise bir karbon çıkar. Yani atomların sayı ve türü her zaman korunan özellikler arasındadır. Toplam kütle Lavoisier tarafından girenlerin toplam kütlesi açığa çıkan maddelerin toplam kütlesine eşittir. Kimyanın temel yasaları arasında vardı. Sürekli korunan özellikler arasındadır. Kimyasal olaylarda toplam proton ve toplam nötron ve toplam elektron sayısı daima korunur. Bakın burada toplam yalnız. Buna da dikkatimizi çekelim. Kimyasal tepkimelerde çekirdek yükü daima korunur. Niçin korunur? Arkadaşlar, çekirdek yükü demek proton sayısı demek. Biliyorsunuz proton ve nötronlar çekirdekte yer alır.
Neler var? Protonlar ve nötronlar var. Çekirdeğin etrafında orbitallerde elektronlar var. Kimyasal olaylarda çekirdek değişmez. Sadece ya elektron verilir, ya elektron alınır, ya da ortaklaşa kullanılır. Yani burada değişen sadece elektronlardır. Bu nedenden dolayı çekirdek yükü hiçbir zaman değişmez. Çünkü onda alışveriş olmaz. Nötronlarda alışveriş olmaz. Gelelim toplam yüke. Arkadaşlar, kimyasal olaylarda toplam yük değişmez. Ne demek? Kitabımız pek bu konuya girmemiş ama testlerde kullanılıyor. Şöyle ki, buna bir örnek yazıyorum. Sizler de ok işareti çıkın. Evet, şu. Bunun örneği. Toplam yük korunur. Nasıl korunur? Girenlerin yüküne bakınız. Artı iki var, bir de sıfır var. Yük demek bunlar. Artı iki ile sıfırı toplarsanız girenlerin toplam yükü artı iki. Kesinlikle çıkanların da artı iki olması gerekir. Çıkanlar burada. Artı iki, sıfır daha artı iki. Demek ki kimyasal olaylarda giren ve çıkanların toplam yükü daima birbirine eşittir. Arkadaşlar testlerde bunu kullanacağız. Belki örneklerimiz olacak. Çekirdeğin yapısı değişmez. Biraz önce anlatmıştım. Kimyasal olaylar çekirdekle alakalı değil, çekirdeğin etrafındaki elektronlarla alakalıdır. Bu nedenle çekirdek yapısı hiçbir zaman değişmez. Kimyasal olaylarda enerji açığa çıkabilir ancak toplam enerji değişmez. Arkadaşlar enerji değişir ama toplam enerji değişmez. Bakın toplam olarak değişmez. Bu toplamlara dikkat edelim şunlara. Altlarını çizelim. Şimdi değişebilen, hani bunlar hiç değişmiyordu ya, sürekli korunuyordu ya. Bazı özellikler var değişebiliyor. Ama değişmeyebilir, değişebilir. Şimdi onlara bakalım.
Kimyasal tepkimelerde değişebilen, korunmayabilen özellikler var. Korunmayabilen. Kelimeler kullanılıyor. Onun için sizler de yazabilirsiniz. Korunmayabilen özellikler var. Mol sayısı korunmayabilir, korunabilir. Yani sürekli korunur değil. Korunabilir, korunmayabilir. Hocam nasıl bir şey? Arkadaşlar bir ok işareti çıkın aşağıya doğru. Boşluk var burada. Açıklayalım. H iki artı I iki, iki H I tepkimesini inceleyeceğiz. Bir de N iki artı üç H iki, iki N H üçü inceleyeceğiz. Niçin? Mol sayısını anlatmak için. Korunuyor mu? Korunmuyor mu? Nasıl anlayacağız? Birinci denkleme bakarsak, anlamak için önündeki kat sayılara bakacağız. Bunlar mol sayısıdır. Yazılmamış ama bir olduğu anlaşılır. Burada iki var. Şimdi korunuyor mu? Bir, bir daha iki mol girmiş. Girenler iki mol, çıkanlar da iki mol. Bakın burada mol sayısı korunmuştur. Yazabilirsiniz. Mol sayısı korundu. Korundu. Ancak ikinci denkleme baktığımızda bir mol azot var, üç mol H iki var. Girenlerin toplamı dört mol. Fakat çıkanların toplamı iki mol. Görüyorsunuz ki bu tepkimede mol sayısı korunmamıştır. Eşit değil yani. O zaman çıkan sonuç şu. Mol sayısı korunabilir, korunmayabilir. Tepkimeye bakarak anlaşılır. Girenlerin toplamı çıkanların toplamına eşitse mol sayısı korunmuştur. Eşit değilse mol sayısı korunmamıştır. Korunmayabilir, değişebilir. Gelelim molekül sayısı. Arkadaşlar mol sayısı korunuyorsa molekül sayısı da korunmuştur. Korunmamışsa değişmişse değişmiştir. Yani bunların çıktığı nokta aynıdır. Tekrar söylüyorum. Mol sayısı değişmişse bu da değişmiştir. Değişmediyse değişmemiştir. Tanecik sayısı da aynı kapıya çıkar. Uzun uzadıya anlatmıyorum. Bunlar arkadaşlar birbiriyle aynı kapıya çıkarlar. Yani neticeyi bir daha söyleyeyim. Bir tepkimede Toplam mol sayısı korunduysa molekül sayısı da korunmuştur. Tanecik sayısı da korunmuştur. Mol sayısı korunmadı, değiştiyse, örneğin şurada olduğu gibi, molekül sayısı da değişmiştir, tanecik sayısı da değişmiştir. Yani bu üçlü aynı yönde hareket eder. Yazın buraya. Aynı yönde. Değiştiyse değişir, değişmediyse değişmez. Aynı yönde hareket eder. Gelelim madde sayısı ve çeşidine. Bu şu demek arkadaşlar. Madde sayısı ve çeşidi derken şu denklemlere bakalım. Madde sayısı ve çeşidi. Şimdi sayı demek şu demek. Madde sayısı ve çeşidi. Bakın iki çeşit madde girmiş, iki çeşit çıkmış. Olabilir mi? Olabilir. Ama burada bir çeşit girmiş, çeşit olarak iki çeşit çıkmış. Yani çeşit sayısı korunabilir, korunmayabilir. Bir daha söyleyelim. Çeşit, iki çeşit, iki farklı madde girmiş, iki farklı madde çıkmış. Yani burada çeşidi korunmuş. Aynısı değil ama çeşit olarak. Bir çeşit girmiş, iki çeşit çıkmış. Demek ki çeşit, madde çeşit e, olayı değişebilir, değişmeyebilir. Devam ediyoruz. Taneciğin elektron sayısı. Arkadaşlar toplam elektron sayısı daima korunur. Taneciklerin elektron sayısı değişebilir. Bunlara dikkat edelim. Hacim ve basınç değişebilir, değişmeyebilir. Bunu nereden anlayacağız? Bu da aynen, ama gazlar için geçerli bu. Aynen şunun gibidir. İsterseniz bunu da bir açıklayayım. Şöyle ok işareti. Bir tane örnek yeterli zannediyorum. Anlaşılması için bir örnek yeterli. Aslında iki örnek de yazılabilir. Aynı örneği yazıyoruz. Şimdi bakın burada hacim ve basınç değişti mi? Nasıl anlayacağız? Korundu mu, değişti mi? Şöyle anlayacağız. Öncelikle gazlara bakacağız.
Baktık. Önünde mol sayısı iki mol. Bunu litre olarak alabilirsiniz. Hacim olarak alabilirsiniz. iki litre. Çıkanlara bakalım. bir mol, bir litre gibi görebilirsiniz gaz olduğu için. üç mol gaz olduğu için üç litre gibi görebilirsiniz. Şimdi girenler iki litre, çıkanlar dört litre toplam. Bakın değişebiliyor. Değişebiliyor. Hacim değişirse basınç da değişebilir. Ama eşit olsaydı, bunu tekrar tekrar söylememize gerek yok, o zaman değişmezdi. Yani iki mole iki mol çıksaydı hacim ve basınç değişmezdi. Maddenin fiziksel hali değişebilir. Ona örnek gösterelim mi şurada?
Gerek yok.
Şurada görüyoruz.
Senin internetin mi çözüyor?
Bir madde çıkacak diye bir şart yok. Bakın katı ve gaz haline geçmiş. Yani fiziksel hal değişebilir. Başka renk, koku ve tat da değişebilir. Niçin? Çünkü yeni kimyasal maddeler oluştuğu için bundan dolayı renk, tat, iletkenlik de değişebilir mi? Değişebilir. Testlerde bu bilgileri isterler. Neye göre hareket edeceğinizi anlatmaya çalıştım. Test soruları çözerek pekiştirebilirsiniz. Çözmezsek, kullanmazsak e, unutabiliriz.
Unutabiliriz.
Başlığımız kimyasal denklemlerin denkleştirilmesi. İşte bu konuyu da anlatalım. Kimyasal bir denklem denkleştirilirken nelere dikkat edilir? Bir sürü madde var burada. Bir sürü sıralama var. Okursunuz. Ama benim size söyleyeceğim en önemli bazı olaylar var. Arkadaşlar size şu denklem verildiğinde, denklemi denkleştirin denildiğinde hareket noktamız şu olacak. Denklemi incele. Evet, siz de yazın. Denklemi incele. İnceliyorum. M G var. H N O üç var. M G N O üç iki var. H iki var. Bunlardan en karmaşık olan bileşik hangisi? Şu. Çok karmaşık. İçinde üçler var, ikiler var, allem var, kullem var. Bu daha sade. En karışık olan bileşiğin önüne bir yaz. En karışık olan bileşik önüne bir kat sayısı yaz.
Yazıyorum bakın. Bir yaz. İyi. Daha sonra e, böyle denklemlerde en sona hidrojen ve oksijeni bırak. Diğerlerine öncelik ver. O, U bırak denkleştirmek için. Tekrarlayalım. İncele, en karmaşık bileşiğin önüne bir yaz. Yazdık. Hidrojen ve oksijeni en son denkleştir. Kural bu arkadaşlar. Şimdi M G'ye bakın bir geldi. Önünde bir olduğu için buraya da bir yaz. Azotla devam etsin. Azotun sayısı çıkanlarda arkadaşlar şu iki hem oksijene çarpı yapar, iki kere üç altı yapar. Hem de azota çarpı yapar. iki kere bir iki yapar. Tekrar edersek çıkanlarda iki kere bir iki azot var. iki kere üç altı oksijen var. Oksijeni en son bırakacaktık. iki kere bir iki azot çıktığı için önüne iki kere bir iki yaz. Çünkü iki azot çıktı, iki azot girmesi gerekiyor. Artık hidrojen ve oksijene geldik. iki hidrojen girmiş bakın. iki kere bir iki. iki tane çıkması gerekiyor. iki kere bir iki. O zaman burası bir olması gerekiyor. Oksijeni de kontrol edelim. iki kere üç altı. iki kere üç altı. Belki karşı.
Hocam,
Ama örneklerimizi çözdükçe
hocam, hocam.